Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Öncelikle eee, şunu ifade edeyim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz işletmemize.
Sağ olun. Teşekkür
İsmim Önder Süren. İzmir Bergama. Eee, Genç Ortaklar Ford kurucusu.
ederim. Evet.
Aynı zamanda işletme sahibiyim.
Güzel. Kaç yıl oldu sektör deneyiminiz?
Yaklaşık doksan dört yıldan beri çıraklığını, kalfalığını, ustalığını yaptığım sektörün içerisindeyim.
Güzel. Dile kolay.
Evet, iki bin on altıda kendi işimle uğraşıyorum.
İsim olarak, marka olarak bu ismi mi kurdunuz?
Evet, bu ismi kurduk ortağımla beraber.
Güzel. Nasıl gidiyor işleriniz ustam?
İşlerimiz şükürler olsun, işlerimizde bir sıkıntı yok.
Yoğunuz.
Çalışmamız yoğun olduğu bir şekilde.
Allah kolaylık versin diyelim. Kimlere hitap ediyorsunuz bölgede?
İşletmemizde e, genellikle Ford Transit grubu artı Coronet grubu. Binek daha biraz daha şeyde ama Transit'le Ford Coronet grubunda müşterimize fazlasıyla, ticari grupta fazlasıyla cevap veriyoruz.
Biraz daha ticari grup dediğimiz. Hangi firmalar var? Kurumsal yerlere de herhalde çalışıyorsunuz.
Ee, şöyle söyleyeyim, çalışma stilimiz kurumsal tabii ki de var. Ee, ne bileyim madenler var, ee, ne bileyim Soma'da çalıştığımız Akçadağ grup var, e, Polyak grup, Bergama'da Kurşun grup.
Evet. Güzel, güzel.
Yani e, tabii ki de tabii ki de kurumsal.
Ve kendini ispat etmiş firmalara da işler yapıyor. Bunlarla yıllık anlaşma mı yapıyorsunuz?
Şimdi bunlarla tabii ki de e, araçların tüm bakım, onarımı, tamirleriyle bizzat
Araçlarına siz baktığınız için. Siz ilgileniyorsunuz.
biz ilgileniyoruz. Aynen.
Vatandaşımız da geliyor. Onlara da yardımcı oluyorsunuz.
Tabii ki de normalde köyden, kentten gelen müşterilerimiz de var tabii ki de.
Güzel. Şimdi biz yolda kaldık veya arazide bir yerde sorun yaşadık. Sizi aradık. Ne yapıyorsunuz?
Tabii ki de şöyle söyleyeyim, işletmemiz yedi yirmi dört. Sıkıntı değil. Gece üçte olsun fark etmiyor.
Bizi arasınlar yeter diyorsunuz.
Müşterimiz yolda kaldığı zaman bir şekilde müşterimizi kurtarıyoruz. Bu konuda servis aracımız da var. Ee, servis aracımızdan
Yapılabilecekse orada mı çözüyorsunuz işi?
tabii ki de olabilecek ufak arızalarını olduğu yerde çözüyoruz. Aksi takdirde arıza büyük ise işletmemize getiriyoruz.
Çekiciyle buraya geliyor.
Tabii ki de.
Burada işlemler bitiyor.
Evet.
Şimdi burayı da bir özetler misiniz iş yeriniz? İki noktanız var. Kaç metrekare, kaç kişiyiz?
İş yerimiz karşılıklı olarak e, yüz yetmiş metrekaredir. E, kemik kadromuz sekiz kişidir. E, bunlardan iki tanesi, birisi ön muhasebe olmak üzere, birisi yedek parça olmak üzere iki tane de ayrıca çalışanımız bulunmaktadır.
Evet. Güzel.
E, işletmemizde böyle bir hizmet, bir faktör.
Gençleri de yetiştiriyor musunuz yani?
Tabii ki de. E, yaklaşık e, şu anda çıraklık eğitime kayıtlı dört tane personelim var. iki tane ustam, bir tane de kalfam var.
Güzel. Gençleri sahada kazanmak önemli. Çünkü çıraklık müesseseler özellikle sanayilerde biraz sıkıntı çıkmaya başladı.
Evet, bir de evet bu bitmişken, bu yani yetiştirme şeyi bitmişken şöyle söyleyeyim, piyasada zaten e, gözlemlediğim kadarıyla eleman sıkıntısı çok büyük sıkıntı.
Evet.
Biz yani işletme olarak bunu dile getiriyorum, açık dile getiriyorum. E, eleman sıkıntısı çekmiyoruz. Bunu niye dediniz derseniz, yani elemanlarla kardeş gibiyiz, abi kardeş.
Güzel bir şey aslında. Bir aile ortamı yaratıyorsun.
Yani eleman sıkıntı çekmemizdeki en önemli faktörlerden bir tanesi bu.
Yani diyorsunuz o genç kardeşlerimize de biraz çalışırken iyi davranalım.
Tabii ki de, tabii ki de.
Küstürmeyelim onları.
Yani aksi takdirde gelmiyor eleman.
Doğru mu? Gelmiyorlar değil mi?
Gelmiyor.
Peki.
Yani onların yaşadığı çıraklık dönemiyle bizim yaşadığımız çıraklık dönemi dağlar var.
Farklı. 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 Evet. Peki sizi tebrik ediyoruz. Bu sosyal sorumluluk mesajınız da önemliydi. Peki araçların burada nelerine müdahale ediyorsunuz?
Rica ederim. Biz genellikle e, deminki demeçte de söylemiştim. Ford Transit Connect araçlarının mekanik, motor, şanzıman, diferansiyel diye adlandırdığımız e, bu araçların bu tür arızalarıyla ilgileniyoruz.
Yok. Bu araçların neyine bakıyorsunuz? Mekanik. Güzel. Kendi tecrübenizle tabii gelen kişiyi dinliyorsunuz. Hani arızayı tespit için ama bilgisayarımızda var mı?
Tabii ki, tabii ki de yaklaşık üç dört çeşit bilgisayarımız var.
Çeşitli programlar var sizde.
Bu tabii ki de onlar eşliğinde müşterimize oldukça başarılı da servisimiz.
Nokta atış yapıyorsunuz değil mi aslında?
Tabii ki de, tabii ki de. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz e, tek marka çalıştığımız için müşterilere cevap vermemiz daha da kolay oluyor.
Evet. Çok zorlaşmıyor yani konu değil mi?
Tabii ki de. Çünkü yoğunlaşıyorsun o işe, bu işi tekrardan tekrardan yapa yapa yani profesyonelleşiyorsun.
Bir şekilde artık ustalaşıyoruz diyebiliriz.
Aynen.
Peki hizmet ağınız nereye kadar uzuyor sizin?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, deminki şeyde bahsetmiştim, kurumsal firmalar. Bunların e, yaklaşık, tabii sağda solda bu fark etmiyor. Yani e, işletmemize yüz yüz elli metrekare mesafede şey e, kilometre
yüz kilometre civarında bir alana bakıyorsunuz.
bakıyoruz.
Doğru mu?
Bakıyoruz.
Tamam.
Bunda sıkıntı yok.
Peki e, yedek parçadan bahsedelim. E, böyle iyi markaları mı kullanıyorsunuz çalış?
Tabii ki de e, öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim sektörde orijinal malzeme çok önemli.
Hı hı. Müşteriye de mahcup olmamak adına bir de o kişiyi değil mi?
Orijinal. Tabii ki de, tabii ki de.
Bayağı uzun süreli götürmesi gerek.
Yani şimdi müşteri e, geliyor mesela, usta diyor benim aracıma diyor orijinal tak. Yani ona göre tabii ki de.
Siz ona göre davranın. Tamam, bir de söylüyorsunuz fiyatı bu.
Yani tabii ki de, tabii ki de.
Bunu mu yapalım, şunu mu?
Yani pahalı olmasına rağmen müşteri de e, tercih ediyor. Ama da e, müşterinin bu yararına aslında.
Kalite. Peki şimdi e, özellikle sürücülere bir mesaj olsun bu soracağımız soru. Neye dikkat etsinler böyle yıl içerisinde? Bu Ford grubunu kullanan sürücülerimiz.
Şimdi e, sürücülere biz zaten devamlı bu müşterilerimize söylüyoruz. E, Öncelikle araçların kış bakımlarını,
Bu geçiş dönemleri değil mi?
tabii ki de kış bakımlarını ihmal etmesinler.
Antifriz olacak.
Tabii ki antifrizi, kış bakımı, işte ne bileyim kış lastiğidir gibilerinden biz zaten işletmemize gelen müşterilerimizi bilgilendiriyoruz.
Lastik değişimidir, yağ değişimleri gibi gibi. Bir de kayıt altına alıyorsunuz onları.
Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de.
Bilgilendirdikten sonra, doğru değil mi? Bir raporlama yapıyorsunuz.
Tabii ki de. Tabii ki, tabii ki.
Peki. Özellikle aldıkları yakıt yerlerine, antifrizimize, yağ bakımlarına, işte genel bakımlarına dikkat etsinler diyelim sürücülerimiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki geçmişten bugüne ustam sizi tercih eden birçok müşteriniz var. Hem vatandaşlarımız hem firmalar. Onlara neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Şimdi tabii ki de yani e, müşterilerimize böyle şükranlarımızı sunuyoruz. Zaten zaten e, bunu işletmemize gelen müşteri de farkında.
Destek oluyorlar size sonuçta. Evet, söylüyorlar değil mi? Güzel yorumlar yapıyorlar size.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Gerek sosyal medyada gerek şeyde müşterimiz dile getiriyor memnuniyetini. Bu da bizi gurur ediyor, onur ediyor.
Güzel, güzel. Daha bir gurur veriyor. Daha bir şevkle çalışmanızı sağlıyor.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Doğru mu ustam? Peki. Verdiğiniz değerli bilgilere ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tüm kadronuzla başarılarınız daim olsun. Şimdi sizin bir de bir argeniz var. Şöyle büyüme hedefleriniz nedir o?
Şimdi büyüme deyince tabii ki de yani var bir hayallerimiz. Var bir hayallerimiz.
Biraz daha kurumsal mı olacağız böyle?
Tabii ki onun peşinde yürüyoruz zaten. Onun izinde yürüyoruz.
Evet, evet, evet.
Onun izinde yürüyoruz.
İş yerimizi biraz daha modernize, daha büyük.
Ee, daha büyük bir modern bir iş yeri.
Evet.
Daha böyle müşterilerimize kaliteli bir hizmet adına düşünüyoruz.
Düşünüyoruz.
Gündemimizde de var zaten.
İnşallah. Çünkü yakın zamanda bir yer buldunuz ama tam anlaşamadığınız için herhalde askıda kaldı.
Yani nasip diyelim biz ona. Ee, olur inşallah.
Nasip, evet. İnşallah diyelim. Onu da zamana yaydınız. Peki. Size başarılar. İlerleyen zamanda tekrar inşallah o yeni iş yerinizde görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.